any weapons, only like your flashlight. Keep your HUD on. Tamam. If you're on co-op and the map is bright, make sure to turn HDR to full. Sen de map aydınlık mı Alpay?
Hayır, karanlık.
Tamam, benden de karanlık. Demek ki HDR'ımız full.
Başlayınca bakarız ya.
Dur, şurada bir şeyler yazıyor.
Find a key to open doors. Do not like...
Ha, map create.
Ha, do not use any weapons. Only use flashlight.
Yani diyor ki RPG kullanma.
Vurma bana. Keep your HUD on. HUD ne lan? Buradaki HUD'dan kastı ne?
HUD arayüz. Arayüz.
Buradaki arayüzden kastı ne işte?
Açık şu an, bunları görebiliyorsak açıktır herhalde.
He.
Başlatıyorum Alpay.
Arkada bir şey yazıyor.
Yani evet, yazıyor ki do not press, basma diyor.
Ha tamam. Credits. Başlat. Tam bas. Işığını aç, ışığını aç.
Yavaş lan.
Işığını aç.
Daha yeni başladık.
Tam noclip tuşumuz düzgün sıkışacak diye kullanırız.
Evet, unutulmuş Asylum. Kamera var, security kamera. Çok yavaş lan char.
The door seems to be broken.
The door seems to be broken. I should look for another thing mi?
Fix it mi?
Kaçırdım. Lan kapı bir tek burası var. Başka nereye gideceğim?
Another.
Evet, ilginçmiş. Tepeye bak Alpay, kır onu. Aa, buldum Alpay. Kutuları kırmayacaktık, bu tepeye çıkacaktık.
<laughs> Olabilirdi.
Bence ama şu da olabilir. Aa, bir şey aldım lan.
Aha, aha wrench aldım.
You picked up wrench.
Tamam yürü. Yürü yürü yürü. Tamir edeceksin, yürü.
Ha tamam, böyleymiş.
<laughs>
Sıra sende.
Kamerayı azıcık aşağı indir, tavanın görünüyor. Sağ mı sol mu?
Önden Alpay gitsin ya diyor. Doğru doğru.
Sağ mı sol mu?
Sağda kamera var. Daha tehlikelidir kamera koymuşlar önüne.
Kapalıyım zaten.
O yüzden sağ.
Sol kilitli.
Burada kilitli.
K lazım.
Burası açık Alpay. Göktürk'ün yedi jumpscare'leri göremiyoruz biz. Doğru diyor.
Nasıl gördün oğlum önünde işte. Çarın geçtiğini gördün. Tamam ben girdim Göktürk.
Aa, Jesus. İsa var. İsa'nın yanındayken bir şey olmaz bize.
Nah olmaz ya.
Ölü adam var burada. Sen içeride misin?
Ha, içerideyim. <laughs>
Yürü yürü, seyirci şöyle devam etmeli, yürü.
Show must go on. Ay ay, kendine gel.
Tamam, sen takıl az burada.
Hayır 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 hayır.
Biz bunu oynadık mı ya daha önce?
Hayır. Bence bundan dolayı bağırıyor.
Jumpscare yedim ama korkmadım.
He.
Güzel bağırmadı çok. Bir tane kız var Alpay, ince witch gibi.
O mu? Tamam, Witch'i ağlatmayın.
Korkunç yani.
Giriyorum.
Görünüyor bir şey. Bir bebek var. Korkunç.
Dur dur. Önden bekle. Fizik kanımız var.
Önden galiba o bir şey değil.
Vurma vurma bebe, vurma, kızdırma. Gel gel.
Yürü bakalım. Fiziken yasakmış Alpay. Hiçbir yapın yasak flash haricinde dedi adam. Crowbar bulacağız demek.
Koçum. Oyunu biz oynuyoruz. Kuralları biz belirleriz. Hadi yürü. Müzik kesildi Göktürk. Aa, Göktürk içeri attı. Kapı kapandı. Kapı kapandı Göktürk.
Alpay etrafına dikkatli ol Alpay. Alpay kapıyı uğraşma artık. Umudu kes kapıdan.
Sırtımı kolla, sırtımı kolla.
Sırtın nerede?
Watch my back.
Alpay müzik kutu sesi geliyor.
Kır onu, kır onu.
Anahtar buldum.
Tamam gel. Ha, aç kapıyı.
Başka kapı.
Cam kıracağız bence Göktürk. Göktürk cam kıracağız.
Kır Alpay. Arkandayım merak etme.
Bu değilmiş. Onu kır. O da değilmiş.
You hear a door unlocked dedi ama kapının açılmış olması lazım. Açıldı Alpay.
Ha, açılmış, tamam. İlerle ilerle. Bu oradan geldik zaten, buraya gireceğiz.
Evet. No.
Çalışmıyor Göktürk. Yürü. <laughs> Yürü. Bence burada ölümü bekleyelim.
Gel gel. Burada bir şey yok. Anahtarı nereye sokacağım ben?
Geri döneceğiz herhalde. Geri döneceğiz herhalde. Bir kapı kapalıydı ya. Gel gel, geri döneceğiz herhalde.
Aynen.
Dön geri, dön geri.
Dön.
Bir kapı kilitliydi burada. Jesus.
Jesus. En başta mı kilitliydi o kapı? Aynen şu kapı açılmış.
Şu kapıya baktık mı hiç? Ha. Ha, çocuklar var.
Buna bakmadık. Şurası da açılmış. Burası geldiğimiz yer.
Gel gel, orası geldiğimiz yer.
Joker. Alpay, bir toplumda yaşıyoruz. Yaşadığımız toplum hakkında çok şey vermedi. <gasps> Alpay burada bir... Aa, bu hep burada mıydı?
Hayır, burada yoktu bu.
Git bir merhaba de.
Sen de.
Sen yayıncısın oğlum. Sana ekranına gelecek.
Bir şey olmaz, ben de yanındayım.
Dövdüm bile.
Siktirin tipine bak ya. Hadi çıkalım.
Burada bir şey yaptım mı yerde?
Hayır, orada bir şey yok ki.
Ne oluyor Alpay? Ha bu kapıydı, bu kapıydı, gel. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Alpay iyi bekliyor Göktürk her seferinde merhaba dedi. <laughs> Neredesin Göktürk ha?
Arkandayım oğlum, sakin ol.
Tamam, ben az önce jumpscare yedim bu arada. Siktir git, sen önden git. Siktir git lan.
Abi vurma lan. Başka şeylere bakıyorum şurada. Bak buradan geçiliyor.
Ha, bence geçebilirsin oradan.
Bekle dur. Bir her şeyi.
Aynen orada. <laughs>
Her gün korku yayını artık diyor. <laughs> Gülen chatteymiş.
Yürü. Eğil eğil eğil.
Bir şey yok, kırmızı bir şey var.
Bizde L var, kırmızı bir şey.
Değil misin? Hayır, ileride kırmızı bir şey var.
Tamam, ilerle. Burada bence çok bir jumpscare yiyeceğiz Göktürk.
Abi bir şey yatıyor bak. Bak. Görüyor musun?
Tamam hadi.
Ne oluyor?
Ya suya dokundun. Hadi hadi ilerle. İlerle hadi, arkandayım arkandayım. Coverlıyorum seni. Sırtım bende. I got your back, hadi. Şu aradan gireceksin Göktürk.
Jesus, bu ne?
Göktürk aradan gireceğim.
Buraya siksen girmem. <laughs>
<laughs> Hadi hadi. Hadi.
Anahtar.
Al al. Tamam gel gel, geri gidiyoruz, geri gidiyoruz, geri gidiyoruz.
Siktir git. Ya çabuk o kapıyı Alpay.
Koş koş koş.
Alpay koş. Koş o kapıya.
Hayır, hayır, az önce koşarken jumpscare yedik. Şimdi sen koş.
Jumpscare yok oğlum artık.
Zincir sesi geliyor arkamızdan.
Bak arkadan ses mi geliyor? Zincir ses mi geliyor?
Koş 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 koş. <laughs> Ya. Yürü yürü hadi yürü. Yürü.
<laughs> Ders çalışacaktım saat diyor. Gülen git ders çalış lan.
Yürü.
Hangi kapı kapalıydı?
Aç şu önümüzdeki. Tamam.
Radyo.
Geldiğimiz kapıyı kapatalım da arkamızdan canavar gelmesin.
Ya da kaç yolumuzu kapattım belki de. Bu tehlike diyor.
Bence yukarı gidelim. Orası çukur.
Kapı kilitli ki bu.
Altında bir şey yok ki yani. Aynen.
Kilitli bu. Altında bir şey yok bunun, git.
Allah'ım.
Oo lağım. Merdivenden lağıma hadi bakayım.
<laughs> Buraya siksen girme.
Bu kutunun içinde anahtar var. Direkt gidiyoruz değil mi sonra?
Evet.
Bir şey yokmuş.
Yokmuş. De buradan nasıl yukarı çıkacağız ki? Buradan geldiğimiz...
Şu merdiveni dikeceğiz havaya herhalde.
Dikemiyoruz, dikemiyoruz.
Gel gel o zaman devam.
Nasıl döndürüyorduk bunu?
Alpay sen bırakır mısın onu?
Diktim.
Sesler geliyor ileride.
Duydum, duydum.
İnek mi eğiliyor?
Anadolu uygarlıkları bekleyebilirim. Alman korkmanı tercih ederim diyor Gülasu. <laughs> Ben de yedim.
Bir de ortadan gitsem bok yerdim kesin. Anahtar buldun mu Alpay?
Hayır Göktürk.
Bok var Alpay. Anahtar.
Buldum Göktürk. Daha...
Alpay bence oradan
Ha?
geri dönemeyeceğiz zaten. Burada bir şey daha var.
Aynen aynen buradan çıkacağız zaten. Aa, ablam burada gelmiş. Merhaba bayan da. Crowbar. Sol tık yap, sol tık yap, crowbar diyor.
Crowbar mı diyor? Crowbar mı dedi?
Ha, crowbar dedi.
Sen adminsin ya, sen yap bir de.
Bismillah. Çekil.
Burası kapandı mı?
Elif'e selam var. Astut hoş geldin.
Hoş hoş, biz sen ona sen söyle, hoş geldin.
Burayı ben kapattım. Dur şurada var, şurada var galiba crowbar ya.
Şu iğrenç 80-70 müzikini değiştiremiyor muyuz? Abi böyle jeneratör gibi bir şey var.
Çekil, crowbar buldum.
Buna vur crowbar'la.
Çekil, crowbar buldum.
Şuna vur şuna.
Aç lan kapıyı. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç.
Gel geri dönelim bari.
Belki yoldadır. Bayana tak crowbar.
Bak eğer jumpscare yersek dönüş yolunda bil ki doğru yoldayız.
Aha, evet. Dur şuralara bakalım. Bir gel gel. Buralar açılıyor mu? Aç burayı. Yok. Hadi gidelim.
Gel. Ne yapıyorsun lan?
Yan yan yürüyor.
Takır tukur ses geldi. Cin çarptı sandım.
Aha var. Var var. Önde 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 Göktürk.
Ne?
Önde arkanda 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 masa üstünde.
Ne?
Önündeki masa üstünde. Crowbar crowbar crowbar.
Nerede crowbar?
Çık yukarı çık yukarı çık yukarı. Sağ, ha, ilerle bak crowbar. Al onu. Tamam hadi gidelim.
Aldım. You found crowbar. Ha şimdi mi açtıracak?
Kırmızı gözler var orada Göktürk. Kırmızı gözler var Göktürk.
Yere bakarak ne yiyorsun? Aferin Alpay. Geldik buraya kadar.
Işıklara bir şey olmuş Göktürk.
Karı insan duruyor mu Alpay? Alpay orası direkt kaçıyor.
Duruyor duruyor. Kır kır crowbar sen de kır. Heh.
You tried open. Evet Alpay tek atmış.
Tamam onu çek. Evet evet helal. Böyle sağda bir şeyler var Göktürk.
Bence yukarısı.
Bence de yukarısı, boş ver orayı.
Burası anahtar aldığımız yer galiba. Evet bak burası.
Evet evet doğru.
Burası mıydı?
Evet evet orasıydı orasıydı aç.
Neresiydi?
Aynen aynen bak burası burası.
Burası geldiğimiz yer.
Evet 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 burası. Buralarda bir şey yok, yürü yürü.
Ne diyorsun oğlum? Burası buraya mı gideceğiz?
Ehe ehe. Sağa döneceğiz. Buradan geldik ya oğlum zaten işte. Yukarı çıkacak hani.
Evet doğru tamam.
Ha, oraya işte. Mustafa hoş geldin.
Hoş geldin Mustafa. Buyur.
Göktürk çok kapı var.
Kilitli.
Bunlara soldan başlayalım hadi ilk kapıdan.
Açıldı.
FBI open up.
FBI open up.
Elim altta bu arada biliyor musun? Zaten yavaş yürüyormuş. Altta daha yavaş yürüyor.
Anahtar var. Yok yokmuş, yanlış gördüm.
Şalter.
E'ye bas.
Basıyorum olmuyor bir şey.
Doğru. Küvetlerin içine bak, anahtar vardır bak. Küvetleri kontrol et.
Ya ablam.
Sen mi yaptın? Ne yaptın lan?
Hayır ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ablama selam vereceğiz galiba Göktürk.
Ben küvetlerde anahtar var mı diye bakıyordum.
Ablama selam vereceğiz galiba.
Küvetler yanmaya başladı. Ne oldu?
Işık ışık ışık yok. Aşağı bak. Heh. Küvetlere bak bakayım.
Abla git, abla gitmiş.
Küvetlere bak bakayım. Tam bir bak yok.
Tamam. Yeterince proklattık hikayeyi. Şu kapıya bakıyorum. Bu da açıldı.
Gir arkandayım.
Yine jokerler var. Aynı kişiymiş galiba bunlar hep.
Abla güç şovu yapıyor.
Ne?
<laughs> Abla güç şovu yapıyor demişsizler.
Abi abla güç fantezisi yapıyor ya.
Abla sen bu musun? Al artık iyisin.
Anahtar falan yok burada yine.
Çık Göktürk.
Çıktım.
Ah lan.
Adam yaşıyor Alpay.
Adam yaşıyor benzemiyor pek.
Adam ayağını bıçaklıyor.
Anahtar elinde mi? Elindeki makas. Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Vur lan.
Bebeği oynat. Bebeği oynat. Az ötede yap.
Ya şunu elleme. Vallahi.
<laughs> Az ötede yap diyecekti. Neredeyiz?
Buradayım. Buraya bakıyorum.
Dur, dünya haritası var. Gel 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 gel. Amerika haritası gel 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 gel.
Ne alaka oğlum?
Bir bak anlaşılmıyor, yürü.
Hayır, zaten bilmiyor musun Amerika'nın nerede olduğunu?
Olsun, bakardık.
Kapı var. Camlı mamlı.
Aç. Giriyorum.
Gir.
<laughs> Dur biraz daha su doldurayım, bekle. Bekle bekle, önden ben gideceğim. Hazırda bulunsun su.
<laughs> Enes en güzel diğerinde korktun. Şu ilk map var ya, Alpay şey alırken.
Ha. Burada bir şey yok. Dön.
Abi on off var burada.
Ne var? Bunları aynı anda basmak gibi bir saçmalık. Dur bakayım. Dur dur bekle. Gel. Biraz keşfedelim. Eğer hiçbir şey bulamazsak Göktürk, ikimiz de ikisine geçer aynı anda basarız.
Evet. Deli odası.
Ben girdim az önce.
Gayet sakin.
Gayet boş, sakin oda aynen.
Böyle bakılmıyor mu? Bakılıyormuş.
Camlı deli odası.
Falconeri. Gazi Osman Paşa'dan hayırlı selam. Hoş geldin. Hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Teşekkürler.
Takipçine teşekkürler. Gel giriyorum.
Teşekkür ederiz.
Giriyorum Göktürk.
Gir oraya.
Bir bok yok. Klasik deli odası. Gir gir çık çık.
Yok yok. Okey. Okey.
Sen de sıra.
Buraya yine bakıyorum.
Gir.
Sıra bende. Bir bak yok. Evet.
Para al.
Bitti.
Rus rulet oynuyoruz.
<laughs>
Ay, 3 oda var.
Hadi hadi bakayım.
Allah seversen. Bir bok yok, bir bok yok.
Lan girmedim. Dolaş şimdi şunu.
Girdim girdim. Girdim girdim, bir bok yok.
Vallahi mis gibi oda ya. İşte bildiğin böyle bir oda. Evet.
<laughs> Ben girmem buraya. <laughs> Ah.
Alpay kapı açıldı.
Bu odada bir şey yok sanırım ya.
Bakıyorum.
Aynen yokmuş bak ya. Gel kapıya giriyoruz.
Şuraya. Evet. Gir asansöre. Anahtar var.
Anahtar.
Anahtar aldım.
Dönelim gel.
Kilitli var mıydı ki oda?
Bilmiyorum ki. Deneriz.
Adam gitmiş.
Olabilir, olabilir, olabilir. Ha şu arka taraf, aynen arka taraf kilitliydi. İkili kapı, double door.
Okey.
Ablam yine burada. Ablam biz...
Abla burada yatıyor. Bence kapatma arkamızı tek.
Sikim ablam.
Alpay titriyoruz.
Titriyoruz, titriyoruz Göktürk.
Alpay titriyoruz.
Titriyoruz. Sağlı sollu, sağlı sollu.
Sağa sol kapı var.
Dur su içeceğim.
Şimdi nasıl suyun?
<clears throat> Megafo 5 54 14. Teşekkürler takip için. Sen de takip ediyorsun. Aa, kilitli. Burası kilitli. Gel sağa gireceğiz herhalde.
Tamam. Takip teşekkürler aynı şekilde. Açıldı.
Gir.
Giriyorum.
Burada bir bak yok ya. Kır şunları.
Anahtar. Anahtar ara.
Bir bak yok yok dön.
Geç şurada. İlerliyorum ben şöyle. Ya arkamda mısın?
Ha ha ha.
Uzaklaştın.
Tamam tamam tamam. Geldim.
Bir kapı daha var.
Aç.
Açtım. Burada mısın? Okey.
Arkandayım. Direkt arkandayım.
Evet.
<laughs>
Evet.
Gir hadi gir. Dip dibeyiz gir.
Sen gir önden. Kim önden?
Hayır hayır ben girmem ki sen gideceksin. <laughs> Ben gitmem. Direkt arkandayım. Direkt arkandayım.
Tamam, ben böyle bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben böyle bakacağım.
Direkt arkandayım. Ben de görüyorum.
Alpay düştüm. Alpay bakmıyorum, çabuk gel, düştük.
Geldim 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 geldim. Tamam geldim. İlerle. <laughs> Bak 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 çabuk geldi işte.
Alpay abla burada.
Abla bütün jutsuları açmış. <laughs> Right on desem var, dot on desem var.
Harbi harbi <laughs> abla her şeyi kullanıyor.
Ben burayı bir yerden hatırlıyorum ama nerede? <laughs> Vent. Göktürk'ün sevdiği yerler vent. Adam öldü.
Ne oldu? İlerleyemiyorum.
Set piyano müzik. Piyano müzik, piyano müzik. Dur ben ilerleyebiliyorum. Ben de ilerleyemiyorum. Geri dön.
Çık bakayım. Olmadı Google.
Şurayı kıracağız galiba. Bak şurayı kıracağız galiba.
Olabilir olabilir.
Aa anahtar burada çünkü lan.
Nerede? Ha evet.
Ablanın yanında.
Şimdi deneyelim bir gitmeyi bir daha. Geri mi buradan mı?
Tamam gidelim. Bilmiyorum deneyelim. Deneyelim.
Hadi düştük ki geri gidemeyiz zaten.
Ablayı kaldırabiliyor musun? Abla üstümüze atlamadı daha hayırlısı.
Abla üstüne atlama arası, ablayı kaldırıyor musun? Abla hiçbir şey yapamıyoruz herhalde.
Aynen ilerleyebiliyoruz.
Ha şimdi gidiyor bak.
Aynen aynen bak. Oyun bizim gibi salakların şeyini engellemek için yapmış.
Aynen oyun bizim mal olduğumuzu bildiğinden.
En başa döndük.
Halletmiş. En baş mı?
İlerle. He en baş. İlerle. İlk açamadığımız kapı sol tarafta herhalde. Aynen. Yo. Sağ tarafı. Ama Göktürk buraya girmiş miydik?
Girdik girdik. Döndük buraya sonra geriye.
Döndük mü?
Evet. Alpay! Gördün mü?
Gördüm gördüm. <laughs>
<laughs> Ben girmem buraya.
Ben de girmem. <laughs> Gir hadi gir. Yandan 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 yandan. Tamam orada değil orada değil orada değil.
Buraya aç, buraya kapat durma şunları al.
Tamam hadi. Sol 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 Göktürk. Sol Göktürk.
Güzel. Güzel. Sol kilitliydi.
Sol Göktürk aynen. Sola gir. Hayırlı olsun. Ay, map'ten çıktık.
Kaçtık. Kaçtık, bitti.
Get the fuck out of here.
Yendik.
Oyunu bitirdim.
Bitti mi? You escape the asylum.
Bitti herhalde.
Güzel. Tamam.
<sighs>
Göktürk sadece korkutmakta iyi, korkmakta benimle aynı. Oğlum sen her şeyden korkuyorsun çünkü. Efe yaratık sesi çıkartıyorum, Efe korkuyor.
Bir tık aynen, öncekine göre bir tık daha kolaydı bu sanki.
Aynen, bir tık kolaydı.
<clears throat>
Bir de hiç combat yok ya, birazcık combat yok.
Heh.
Tuvaletten çıkınca böyle deyince korkuyor bu. Biraz niye bir şey alıyorsun?
<laughs> This button will reset the map. This button will let you explore the map without jump scares.
Evet. Çık çık, bir şey yok.
Şurayı merak ettiydim, dur.
Nereye?
Senin yukarı çıkarak şey yapmaya çalıştığınız yer vardı ya.
Ha.
Orada da iki tane kilitli kapı var, açılmıyor. Tamam. Arkasında ne var ardında? Bir şey yok. Bunlarda ne var? Burada da bir şey yok. Ah, quit.
11 kişi olmuştur arkadaşlar. Teşekkür ederiz İzlediğiniz için.